Merhabalar, İdris Hakarayan ben. Bugün e, Moymul Ovası Tavşanlı'da Tados'un düzenlediği e, uçurtma etkinliğindeyiz. Çoluk çocuk aileyle geldik. E, bayağı da yoğun bir katılım var. E, halkımız buraya teveccüh gösterip gelmişler. E, katılım güzel. Hava da çok güzel. Tam uçurtma havası. Gördüğüm kadarıyla e, havada uçurtmalar Türk bayraklarıyla e, şenlenmiş. E, güzel bir etkinlik olmuş. E, çok güzel bunun her yıl yapılıyor olması. Ee, ve bu etkinliği düzenleyen Tados'a, dernek yönetimine, emeği geçen herkese teşekkürler.
Merhabalar, e, ismim Fevzi Kır, e, Tados Dernek e, üyesiyim. E, Tavşanlı Doğa Sporları Kulübü üyesiyim. E, her hafta sonu bahar ve yazın, kışında olmak şartıyla işte yürüyüş gibi, e, uçurtma etkinliği gibi, e, bisiklet gibi, motosiklet gibi böyle etkinlikler düzenliyoruz. Bu sene yirmi üç Nisan'da e, çocuklar, e, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı e, için yirmi üç Nisan'da bir uçurtma etkinliği yapmak istedik. Ama hava, meteorolojiye baktık, tabii bu uçurtma etkinliğinin meteorolojiyle de alakası var. E, rüzgar durumuyla, hava şartlarıyla. yirmi üç Nisan'da hava uygun olmadığı için bugün yirmi üç Nisan etkinliğini bugün yapmak istedik. on dokuz Nisan iki bin yirmi beş günü. E, kendim e, Tados Derneği, Derneği üyesi olduğum gibi Martı Uçurtma Kulübü de üyesiyim. E, aynı zamanda e, uçurtmalarımla Türkiye'yi temsil ediyorum. İşte altı defa Hindistan, Güney Kore, Hollanda, Dubai, Katar gibi festivallere katıldım. E, savaştan önce Ukrayna'daydım e, festivalinde. E, işte hafta sonlarını halkımızın güzel geçirmesi için e, böyle etkinlikler az oluyor. E, halkımıza eğlendirmek, çocukları eğlendirmek için böyle bir etkinlik yapmayı düşündük. E, kalabalığa bakarsak, katılıma bakarsak başarılı da e, olduk diyebilirim.
Uçurtmasız gelenlerden uçurtmalar temin edildi.
Ha, evet. Bu sene dernek adına uçurtma da temin ettik. E, cüzi bir ücret karşılığı sattık. E, ama tükendi uçurtmalarımız da.
E, dışarıdan tabii e, profesyonel uçurtmacılardan katılım olmadı, çağırmadık. Ama e, belediyelerden, e, kaymakamlıktan, kurumlardan bize destek olurlarsa e, daha büyük çaplı da yapabiliriz. Hatta yurt dışı uluslararası festival yapabiliriz. Tabii bunlara bir sponsor e, gerekiyor, desteklenmesi gerekiyor. Dışarıdan gelen katılımcıların e, kalabilecekleri yerler konusunda yer sağlanması gerekiyor. E, daha büyük çaplı da yapabiliriz.